Acil keleş bulmamız lazım.
Aha.
Kemal abi.
Bahçeli evler var. Bahçeli evler.
Evlere mi? Tamam tamam tamam. Abi yön belirleyeyim, hepimiz aynı.
Çağdaş o ilk beyaz ev. Çağdaş senin ilk beyaz ev.
Ben sizi görüyorum zaten abi. İlk beyaz ev, anladım. Yoldan yana değil mi?
Evet.
Köşe.
Senin yanına geldiğim ev.
Aslında orası komple bir site ya. Orayı komple tutmak lazım. Bak tek girişte orası, biliyor musun Kemal abi?
Burada büyük çatışma olacak gibime geliyor.
Burası A değilmiş.
Araba var mı Kemal abi?
Aa ben yanlış yere düştüm. Ötekine düştüm Kemal abi.
Yandaki eve biri düştü abi.
ATV var burada. Ben düştüm lan oraya Sefa yanlışlıkla.
Tamam.
Kahverengi eve.
Ben de
Yok.
Kemal abi kahverengi evde biri var ha yanımızdaki.
pompalı vurdum. Valla ben pompalı aldım. Kim girdi içeri?
Benim ben.
Tamam.
Kemal abi bu Rick'lerle falan tanışıyor mu?
Aha.
Aha öldü Rick.
Aha.
Kemal abi gel kahverengi eve girelim yanımızdaki.
Pompalı buldum.
Sen kahverengi evde misin Çağdaş?
Abi bilmiyorum, sizin öndeki evdeyim.
Bir tane sıkacağım bak bakayım. Ses geldi mi?
Ses geldi. Geldi geldi.
Girdik içeriye Çağdaş. Alt kata indik.
Üst katta mısın?
Alt kattayım.
O zaman bura değil.
Tamam bu katta değil. Kemal abi üst katta biri var ha söyleyeyim. Çık yukarıya abi.
Buranın üst katı yok bu arada.
Tamam o zaman sen bu binada değilsin.
Ben arkanızdaki beyazdayım.
Uuu ne çatışma oluyor. Çağdaş pek oynama yerinden. Ar var Kemal abi. Sen mermisini mi aldın ben?
Hepsini aldım. Pompiş var, al burada.
Kapıları kapatsam gelsem mi ya?
Hiçbir şey de kaçırmıyor senden ha.
Pompiş var.
Uf çatış.
Çok fena çatışma var. Kapıyı kapattım beyler, haberiniz olsun. Bunu da kapattım.
Araba sesi var Kemal abi.
Aynen. Aşağı kapıları açtım.
Önümüzde, hemen önümüzdeler.
Kim sıkıyor?
Ben. Arabaya sıktım.
Gittiler.
Yanımdasınız o zaman, yanımdasınız.
Arabaya sıktım.
Aa karşıda.
Sıkıntı var mı?
Karşı evde bir tane adam var. Beyazda.
Yanımızdaki evde. Senin evin rengi ne?
Bilmiyorum ki.
Kemal abi ne yapıyoruz?
Sizin arkanızdaki evde abi, yola doğru değil.
Yanımızdaki.
Öteki evdeyim ben.
Ha, dur bakayım.
Siz arka eve düştün o zaman sana. Yola bakıyor musun sen?
Yola bakıyorum şu an, ana caddeye bakıyorum. Karşımdaki evde de bir adam var.
Balkona çıktım ben şu an.
Aa karşımdaki evden çıktı adam.
Orada yanan bir araba var. Aa gördüm, ileride yanan araba var. Ama uzak.
Kim ateş ediyor?
Bilmiyorum, biz değil.
Bize sıkıyorlar Kemal abi, bize sıktı.
Gel gel içeri gel.
Ben ne yapacağım lan?
Orada kal Çağdaş, hiç oynama. Çok adam var. Bu çevredeki adamlar ölmesi lazım. İçeri biri girer.
Araba geldi, araba geldi.
Yanan araba he, arka sokakta geziyor yanan araba.
Guizo! Where are you?
Tuvaletin kapısını açan olursa indiririm beyler, haberiniz olsun.
O araba evin orada durdu.
Aha arkada abi, arkada. Sıktım oraya.
Ben de buradayım işte.
Abi o Dontaş'a...
Yanan arabanın önünde misin? Öndeki ev.
Ana caddeye bakıyorum abi, ana cadde. Köşedeki ana caddeye bakan evdeyim.
5 mermim kaldı ya. Ne diyorsun?
Ne yapalım Sefa?
Gideceğiz abi yavaş yavaş.
Aksiyon yaratalım, gel ya gidelim. Kim açtı la kapıyı?
Ben balkonun kapısını açtım.
Gel gel. Aşağı gidelim. Çağdaş'ın yanına gidelim, gel ya.
Bir dakika abi geliyorum. Aha. Aha abi.
Ne oldu?
Ses duydum.
Beyler yeni eve girecek olursanız haber verin. Yeni eve.
Yo, ben çanta şeyini değiştirdim. Sefa sen bak da ben bir şiret yapayım.
O değil, karşımdaki evde de biri var.
Kemal abi aşağı katta kimse yok değil mi?
Bilmiyorum.
Siz peki deminki evde ilk düştüğünüz evin neresindesiniz?
Ya üst kat, üst yana girdik, üst kata, iki katlı ev.
Ha, bir sağına, bir sağına mı?
Aha.
Kahverengi ev. iki katlı.
Evet.
O zaman ben oraya koşayım geliyorum abi.
Gel.
Kahverengi tuğlalı ev.
Gel. Tamam. Ben buradan dışarı bakıyorum.
Aha.
Ben silah değiştiriyorum. Aha deme.
Orasında kahverengi ev yok ki.
Var var, iki katlı. Ana caddede.
Ha gördüm sizi işte, geliyorum.
Ha gördüm gördüm. Heh gel tamam.
Tamam. Benim arkamda da adam var çünkü.
Orada 2-3 tane vardı adam.
Şu adam
Var var. Ben iyi kaldım orada.
Geldin mi?
geldi.
Geldim, kapıyı kapattım. Ar var mı?
Yok.
Fazla yok. Smoke aldım. Bu smoke nasıl atılıyor ya, merak ettim.
Ne oluyor lan?
Smoke attım. Merak ettim, hiç atmadıydım.
Ses duyuyorum. Sesler var.
Kim açtı?
Ben. Kapı kapattım. Ne yapıyoruz abi? Burada durmakla vakit geçmez.
Haritaya bakalım. Oo, güzel yerdeyiz. Sıkıntı yok.
Abi mermi yok, bir şey yok.
Harbi mi?
Ne yapacağız?
Gel bizim bir yanımızdakine gidelim. Hadi herkes insin aşağı. Gel. Bu kim? Hadi gel. Bu kim? Gel.
Hangisine?
Bana acil ar lazım beyler.
Yeşil eve mi?
Smoke attığım eve. Ha, smoke attığım eve.
Buraya mı?
Evet evet.
Kapıları kapatın, kapıları kapatın.
Tamam, kapattım.
Buraya kim girmiş?
Tamam mı? Hemen yana gidiyoruz. Hadi. Tamam mıyız?
Yan yok ki.
Var işte yolun karşısı yani işte.
Kapılar açık ya, lootlamışlar burayı hep ya. Aha. Keleş buldum Allah'tan. Tamam.
Tamam mıyız? Yan eve.
Bir dakika abi, bir dakika.
Heh, tamam, herkes tamam deyince dedim yani.
Siz geçin de.
Bir kişi
Çantası olan var mı beyler çanta?
yok.
Ne gibi? Bende var fazla.
Hiç çantam yok, versenize, mermi alamıyorum yerden.
E desene abi, al abi.
Bende bir tane buraya fazla medik var, atıyorum. Alan abi.
Nerede abi? Çanta nerede? Heh.
Burada gel gel. Medik attım, aldın mı Sefa?
Yok.
Çağdaş al onu. Tamam hadi yan eve.
Al. Bir dakika abi, ben şu mermiyi de alayım da.
Yan ev gitti, onun bir yanına geçiyoruz.
Tamamdır, ben hazırım.
Buraya da girmişler zaten ya.
Neredesiniz abi?
Dur bir dakika bir bakıyorum. Girmişler buraya da ya.
Çift katlıya girmişler mi? Kemal abi.
Ben bir yan evdeyim.
Geliyor.
Nereden anladın girdiklerini?
Bir kapı açılıyor orada. Buralara da girilmiş mi?
Hiçbir şey yok, girme girme. Hiçbir şey yok, sıfır. Buraya da girilmiş.
Tamam devam et o zaman. Bura kapalı gel. Ama arkadan mı girmişler bilemeyiz ki.
Tuzak.
Aha ar mermisi var. Birini ben aldım, birini siz alın.
Benim aram yok, siz alın abi.
Anam Allah kahretmesin seni ya.
Heh.
Vallahi yüreğim ağzıma geldi la.
Biliyorum biliyorum. Gelin şu karşıdaki eve gidelim abi.
Ahmet git var Sefa gel. Garajda gel.
Karşıdaki kahverengi eve gelin beyler.
Sefa gel gel.
Geldim abi. Nerede?
Geri gel oğlum. Tuvalete gel tuvalete.
Hah.
Gir sağda. Sağda lan.
İki katlı evdeyim.
Sefa gel lan gel. Şurada lan.
Burası tuvalet değil ki.
Tuvaletin yani yön belirttim oğlum. Bir yana mı geçtin sen?
Karşıda deprem oluyor lan.
Yo.
Bir yana mı geçtiydin?
Karşıdaki evdeyim abi, karşıda. Sizi gördüm bak. Gelin bana doğru. Sağa dön. Heh. Tamam.
Ben hangi ev abi?
Lan camdayım işte. Buradayım. Heh.
Kemal abi geldi mi?
Yok.
Kemal abi?
Oğlum hangi yana?
Arkaya gitmiş, arkaya gitmiş. Yan değil.
İki katlıya mı?
Evet.
Aha.
Geldim.
Bir şey çıkmadı beyler burada, haberiniz olsun.
Arkadan girip kapıyı kapatıyorum.
Yana geçelim.
Hiçbir şey yok.
Aa, araba var Kemal abi.
Nerede?
Oha. Aa gel. Duman da çıkmıyor.
Almışlardır onun parçasını ya. Bırakırlar mı açlar?
Deneyeyim mi?
Deneyeceğiz tabii oğlum. Aha. Aha. Vay yavrum şansa bak ya.
Geleyim mi?
Tabii oğlum arabayı aldık. Gideceğiz hadi güvenli bölgeye gidelim.
E5 sen ne diyelim, nereye gidelim Kemal abi?
Dur ben sana söyleyeceğim. E5 ise <clears throat>
Ben de hiç silah milah.
Bunları lootlayalım bunları ha bunları.
North West.
Lootlamayalım mı?
Büyük ihtimalle ölürüz burada.
Bekleyin abi. Hemen bakıyorum. Açılmamış çünkü bunlar.
Ben de buraya bakayım o zaman.
Hadi bir tanesini bırak da bana mermiyi.
Aha ar var. Ar.
Aralıyım ben ya.
İkisini de alın, bende var. İkisini de alın.
Bana bir ar gerekli. 30 mermim var çünkü.
Benim de 30'du, 60 oldu.
Spark'ını alaydın lan.
Aldım.
Bu ar mermisi kim?
O keleş buldum. Tamam tamam. Keleş isteyen var mı?
Nereden buldun lan?
Nerede lan?
Ben bulurum baba.
Vallahi bugün şanslısın ha.
Neredesin? Başım ağrıdı vallahi la gezmekten.
2 tane keleşim var. Alayım ben size veririm sonra ya. Tamam.
Adam yan eve mi girdin sen oğlum?
Aha.
Ha sen yan evdeydin doğru ya.
Aldım sonra veririm ya. Tamam. Çıkalım buradan hadi.
Tamam.
Neredesin? Arabaya geleyim mi?
Hadi gel gel, tamam hadi gel.
Şiret yapıyorum. Tamamdır.
Ya başım döndü ya.
Çıktım.
Bir dakika.
Neredesiniz? Heh.
Arabada.
Geleyim mi? Bindim abi.
Oha 17 tane şiredim var arkadaşlar. Bir yapsın abi. Olmadı size veririm. Bol bol bandaj var.
E ile mi iniyorduk ya?
Bende de 11 tane var.
Dur ben indim ben.
Şimdi onu çoğaltacağım tek.
İndim arabadan ha.
Niye?
Abi siz şiret yaparken etrafa bakayım.
Tamam.
11, 13. 2 tane de medkit. Tamam. Bana yeter.
Tamam. Yaklaşık 22 tane şeyim var.
Bende 120 ar mermisi, 12 tane de pompalı mermisi var. Bana yeter.
Ben de pek mermi 60 tane ar var abi. 6 tane de pompa, başka bir şey yok.
Hadi gidelim. İstiyorsanız buradan gittiler diyorsanız lootlayalım.
Yok, evler hep açılmış.
Northwest'e gideceksin Sefa.
E5. Ya şu an güvenli bölgededik. Niye çıkıyoruz ki biz? Belki gelen olurdu.
O zaman tuzak kuralım arabayı.
Bekleyin abi. Gaz gelsin öyle gideriz ya. Arabamız var.
Bir arka sokağa hadi, bir arka sokağa.
Tamam. Gaz gelsin öyle gideriz.
He, arabayı bulduk zaten.
Orası daha tehlikeli ama Kemal abi. Açık alandan geliyorlar direkt.
He, ormandan mı? Bu caddeye bir bakalım açılmayan kapı varsa.
Şu arkadaki karavan var ya. Ona bir bakalım ya. Bazen güzel şeyler çıkabiliyor. Bak şu sol ev kapalı.
Ben bakayım, dur, karavan kapalı.
Bak bakalım.
Ben de şu sol eve bakayım.
Herkes atladı bari. Ben de şuradaki eve bakayım.
Bir şey yok. Spark almayı unutma.
Aha ar var. İsteyen var mı?
Yok ya.
Mermisi?
Yani 60 mermim var.
Tamam alıyorum ben o zaman abi.
Of, başım acayip ağrıdı ya.
Oh be.
Buralara girilmiş mi? Bu kim lan? Sefa'ya bak ne ara.
Evet ben bu kadar bol mermili oyunlar görmedim ben.
Buraları hiç girmiyormuş abi.
Update'de değişmiş demek ki abi. Kemal abi update'te oyun bayağı değişmiş.
Olabilir.
Bu kadar mermi bulamıyorduk çünkü.
Evde kim var?
Tamam ya. Ne yapalım? Arabanın oraya doğru gidiyorum.
Aa adam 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 adam.
Nerede abi? Yön söyle yön.
Arkada north north. Yeşil panjurlu eve geldi şimdi.
Hangi yeşil? Kemal abi yanındayım. Şey tahtalar mermi geçiriyor ve kırılıyor ha.
Bak şu öndeki
North'ta mı dediniz?
Önümüzdeki evde mi? Aa evet orada abi.
önümüzdeki ev.
Mavide mi? Mavide mi?
Mavi değil onun yanındaki Çağdaş.
Ha gördüm gördüm. Mavide de var.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Kim sıkıyor oraya?
Ben.
Çağdaş.
Tahtanın arkasından mı?
Evet. Evin içinden.
Tahta mermi geçiriyor ha.
Neye doğru sıkıyorum? Mavide adam var.
Ben de yeşile bakayım.
Aa şeye geçti Kemal abi. Yandaki eve geçti.
Aha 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 bu eve geçti herhalde.
Hangisine doğru? Hangisine geçti beyler?
Şey mavinin yanındaki eve.
Yeşil.
Tam yeşil değil açık yeşil ya.
Yolun kenarına da bakayım ben.
Evin içindeler mi sence yoksa karşıya mı gittiler Kemal abi?
Bir hareket göremedim daha sonradan.
Abi hepsi evin içinde.
Hangi evin? El bombam var benim, atayım.
At abi açık yeşil. Bizim yanımıza gel abi.
Siz hangi evdesiniz?
Kahverengi çift katlı onun arka bahçesi.
Geri çıktım.
Kahverengi çift katlı arka bahçeli.
Arabanın olduğu yerde mi?
Aha adamı gördüm.
Bakayım geliyor. Gel neredesin? Caddeye çık. Caddeye çık.
Adam evin içinde, bomba atsam var ya.
Caddeye çık Çağdaş. Arabaya çık.
Çıktım, arabanın yanındayım. Arabanın yanındayım.
Bak beni gördün mü?
Heh, tamam.
Gel.
Neredeler?
Gel abi sen. Sen bir eve evin içindeler bak.
Evin içinde. İki kişi evin dışından çıktı.
Dur önce...
Sokağa çıktı iki kişi. Sokağa çıktı iki kişi.
Neredeler abi?
Karşıya geçiyorlar. Karşıya geçiyorlar. Sarımsı ev var ya.
Arkadan basalım mı?
Sarımsı ev var ya, arkadan basacağız. Aynı bu taktik. Gel. İki kişiler.
Bu niye pompalıyı bırakmıyor ya? Şey atacağım, atamıyorum. El bombası atacağım, atamıyorum ya.
Dikkat et Çağdaş'a.
ATV sesi var.
Kemal neredesin abi?
Abi takip etmedin mi bizi?
Ha gördüm.
ATV.
Arkamızda ATV sesi var.
Evet. Bu adamlar bu eve girmedi mi?
Spark plug, spark plug. Spark plug'ı alıp ona takarsa gidiyor Kemal abi. Arabamız.
Evet.
Bu evdeler mi?
Abi ya girelim ya şey yapmayalım abi uzaktan.
Buraya doğru geçtiler.
Öyle.
Ya bu el bombası niye almıyor? Beni hasta etti ya.
Pompalı isteyen var mı beyler?
Aa bak bak benim hizamı görüyor musun? 2 kişi var. NV NV NV. Gördünüz mü?
Aa, karşı evde evet.
3 3 3. Hadi abi arabaya gidelim.
Aa gördüm. Dur.
Arabaya tuzak kuralım. Ne diyorsunuz?
Aa bahçesinden dışarı çıktılar. Bir dakika izliyorum onları.
Evet.
Ormana koşuyorlar zıplayarak.
Arabaya gelecekler birazdan.
Sola gidiyorlar.
Arabaya gelecekler.
Gel, gel Çağdaş gel.
Ya ormana gittiler. Neredesiniz?
Arabaya doğru koştuk.
Ne diyorsunuz? Ne yapalım şimdi?
Tamam burada bekleyelim buralarda.
Arabaya doğru koştunuz, gördüm sizi. Tek geçiş yeri burası mı?
Abi 3 kişi sağda, 2 kişi burada full.
Hangi evdesiniz beyler?
Arabanın oradayız.
Evde değil bahçede. Arabanın oradayız.
Arabanın oradayız ya. Bu
Çitlerin arkasından bakıyorum. Onlar da büyük ihtimal aynı şeyi yapıyorlar.
Onlar bizi görmedi ama.
Ya da gittiler onlar.
Kemal abi onlar nereye gitti? Bir şey yapsana.
Ormanın içinden gittiler onlar. Gaz gelecek diye gittiler onlar.
E5. Evet gaz bize vuruyor değil mi Kemal abi? Vuruyor. Gaz bize vuruyor abi.
Hadi arabaya binelim de gidelim hadi.
Yön söyle abi. Sen yöne bak, ben arabada şey takmayla şey yapayım.
Tamam. 5 Northwest.
Northwest.
Çağdaş gel. Tak Northwest.
Şurası nereye gidiyor?
Uçurum olabilir. Sen sağdan yoldan devam et.
Orada adamlar var abi, dikkat edin.
Sen direkt yardır git ya.
Burada adamlar var. Burada adamlar var beyler, dikkat edin. Buraya geldiler onlar.
Tamam geldiler de gideceğiz işte. Gidiyoruz ya, durmayacağız.
Çatışma var arkamızda. Ne yapalım? Devam mı?
Devam et devam. Gaz gelecek, devam et ya, boş ver. Aha sağımızda 3 kişi var.
Hani?
Aha tepeden çıkıyorlar 3 kişi.
Ben çok sisli bir şey görmüyorum.
Yön söyleyin abi.
Önümüzdeki iki ağacın önündeler lan. Tepeyi çıkıyorlar.
Gideyim mi böyle aşağı doğru?
Sıkarlar büyük.
Tam önümüzdeler diyorsun. Tam önümüzdeler.
Sıkarlar.
NNV'deler mi?
Evet.
Evet. Öyle dedi.
O zaman şöyle gideyim. Doğru gittim değil mi? Aa, o 3 kişi bu o 3 kişi Kemal abi.
Evet.
Evet koşarak gidiyorlar onlar zaten.
Bizi görmüyorlar şu an, biliyorsun değil mi?
Aa orada bak Kemal abi bizi gördü. Çalıya saklandılar, çalıya.
Nerede?
Tam arabanın hizasındaki çalıdalar. Böyle tam karşımızdaki arka çalıdalar. Sağdan kaçıyorum, tamam.
Ateş etmeyin arabanın içinde.
Aynen. Çok güzel tuzak kurdular. Çok güzel.
Hiç onlara o zaman bulaşmayalım.
Tabii canım şu an bizi öldürürler zaten. Avantaj onlarda. Araba sesi mi var? Yok.
Çakal. Aa, karşımızda gördünüz mü? Onu vurabiliriz işte.
Kime?
Bak.
2 kişiler oğlum.
Kaç kişi oğlum? 3 4 kişi var bas bas.
Sıkmayın aman aman aman, bastım gaza bastım. Kaç kişiymiş?
3 kişiler lan, 3 3.
Oha abi.
Kanıyorum lan.
Duracağım şimdi Çağdaş burada.
Neyse yok bir şeyim yok, tamam.
Burada araba da vardı. Burada da tuzak vardı.
86.
Arkamızda araba var ha. Tuzak olabilir. Adamları görebilir.
Abi şiret yapayım ben bir.
Acı yolda durma la.
Devam ediyorum abi. Oha kaç tane takım var o zaman? Bir üçlü var. O kaç kişiydi?
3 3 onlar fena kapışacaklar beyler.
Hayır niye ben onların üzerine gittim?
Siz
Görmediler beni ilkinde. Belki ezerim dedim. Ezemedim ama şansıma.
bir yerde dursana, şeyim var, kanamam var.
Burası güzel bir yer. Sıkıntı yok. Yalnız var ya onlar büyük karşılaşacak birbirleriyle.
Evet.
Uzaktan bir bakalım mı la?
Dur Çağdaş yapsın tamam desin.
Tamam herhalde ya.
D4'teyiz, sıkıntı yok. D4'teyiz.
Yaptım da tam hareket ediyorsun herhalde. 86'da sabit duruyor.
Tamam şöyle duracağım o zaman. Şurada duracağım. Hah şimdi yap.
Şimdi yaptı.
Bitti mi?
Yani ama canım yüksek. 86'da duruyor. Dur şunu da yapayım da bir dakika. Tamam gidelim ya. Yapacak bir şey yok. Almıyor. Hadi. Bak düzelmemiş. Aha ateş ediyor. Bas bas. Sefa bas. Hiç durma bas.
Onlar çatışıyor da olabilir.
Olabilir. Bayağı kişi öldü.
Bak öldürdü.
Daha iyi işte.
Oo hepsi birbirini öldürmüş.
Neredeler? Basalım mı biz de?
Oo fena.
Biz de şurada çalıya saklanalım mı?
Arabayı uzağa koyup çatıya çatsak.
Bak onları lootlayacaklar beyler.
Abi şu an birinci olma şansımız var bakın.
La gider çatışalım ya, ne olacak?
Bence de ya. Bas bas başka yere gidelim.
Araba uçak üstümüzden mi geçiyor?
Öldürürüz. Oğlum burada kalmayın böyle ya.
Gelen yok, bir şey yok.
İyi tamam.
D4, D4. Tam ortadayız.
Gücüm de 86 ama bir şey olmaz herhalde.
O arabanın gücü Çağdaş. Bak araba karşıda gördünüz mü? Tam hizaladım bak.
Arabanın gücüm lan o. Tamam ben de benim gidiyorum.
Bak arabanın gücü o. Bak arabanın tam karşısında oynama oldu. Tam arabanın hizası SSE'de.
Ben arkaya bakıyorum vallahi hiç oralara bakmıyorum.
Yalnız tam karşımızda ya bir adam var ya iki adam. Ya şu an karşımızda 2-3 adam olsa hadi gidip saldıralım derim. Şu hot tos'u bulabilsek arabayı alırdık ha. Yanlış mı düşünüyorum?
Toksit geldi beyler.
Hot tacos, where are you?
Yok gelmedi.
Bizde sıkıntı yok.
Where are you mate?
Uçak bize bomba atabilir Safa, yer değiştir abi.
Şu soldaki dağ var ya, şu benim arabayı tam isabet ettiğim. Orada bir şeyler var ha söyleyeyim.
Bekleyiş sürüyor. Heyecanlı bekleyiş. D4, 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 D4. Şu gaz bitsin mi küçülsün? Aa, sağda araba var. SV, SV, SV. Tam şu hiza.
Ha gördüm. Ağacın orada mı ki? O mu?
Evet, oralarda bir yerlerde. Evet, yeni yer mi belli oldu? Evet Kemal abi, D4 diyor.
Hala bir dakika.
NV'ye gidebiliriz biraz.
Gidelim.
Ufaktan ufaktan ben gidiyorum, tamam şöyle. Ya şimdi bizim avantajımız, dezavantajımız var. Şimdi burası 5 kişilik takımlar ya. 5 kişilik takımlar var yani bu oyunda şu an. Biz 3 kişiyiz.
Bizim takımda bir kişi daha var yaşayan.
D3 Güney S SV SV. Evet, o adamı bulabilsek dedim. Where are you?
Yok oğlum şeydeyiz ya. Böyle NS'ye gideceksin. North.
D3'teyiz. N S mi?
O zaman şey West'e gideceğim, West'e.
Aynen. SV'ye değil mi?
Tam karşıya geç. Yolun karşısından dağın tepesine git.
Bana sandık verdi, size verdi mi?
Verdi. Açalım mı şurada?
Açılmıyor.
Açalım mı?
Yok ya, ben satacağım.
Şu sağdan devam et.
Anahtar gerekiyor ya.
Evet. Artık midem bulandı yemin ediyorum. Şu oyunu artık hadi bitirem. Ölüyoruz mu? Öldürüyoruz mu?
Ne oldu ki abi?
Bu oyunda şşt, niye ne oldu?
Niye öyle oldu?
Hayırdır?
Vallahi ne bileyim ya. Bakmaktan ekrana sağa sola sağa sola.
Sana olmazdı böyle bir şey. Belki de hastasın, olabilir mi abi? Geç.
Olabilir.
Aman abi dikkat et. Sen çünkü böyle olmazdın.
Abi bir kişi daha öldü.
AK-47 var, farkında mısınız her yerde?
Evet, bende 2 tane var lan.
Aa adam önümüzde, yeşil gördüm.
Nerede önümüzde?
Gidelim mi yanına?
Nerede önümüzde? İneyim mi?
İnme inme, bizim adam.
Yok lan bizim adam.
Bizim adam o.
Gidelim abi. Şans çünkü abi bize katkı sağlayacak bu adam.
Al al. Al al. Onu alalım.
Nerede abi?
Evet.
Yerin dibinde mi bu?
Uzakta da gösteriyor. Bayağı uzakta o ya herhalde.
Ha.
Nerede abi o öyle? Ama helal olsun, herif son 20'ye kalmış.
Aa 20 oldu.
Silah sesleri mi var?
Yo. Aha.
Hattakos'a bak ya. Helal olsun. Ormana hiç girmiyorum abi.
Sonra.
Kemal abi.
Efendim.
Ne oldu abi?
Ne bileyim ya.
Takır takır sesler geliyor senden.
Ve sağa bakıyorsunuz mu?
Ben döndürüyorum kamerayı hep ya. Silah sesleri var yine. D4, D4. Kuzey, West, NV. Şöyle biraz gidelim abi. Şu hot tacos'u bulsak iyi olurdu.
Aha.
Bize değil diye düşünüyorum. Bize
Bize değil, biri öldü zaten.
Kemal abi dağlarda mı bitecek abi?
Olabilir.
Ya insek mi ya? İnsek mi?
Şu dağa çıkacağım, duracağım Çağdaş. Ah buraya. Ah ah buraya. Şu an inebilirsiniz abi.
İnelim mi?
Aa, drop atılmış.
Buradan oraya sıkılır abi, çok güzel.
Aa, adam var, drop atmış.
Altta da adam var.
Ölmesi lazım onu ya.
Altta da var.
Ben aşağıdakine sıkıyorum ama. La beni vurdu ya herife bak. Nişan aldı, beni vurdu hemen.
Oğlum çok sekiyor lan bu.
Bende AK mermisi var ha. Aa Kemal abi de öldü.
Hiç vurmuş muyum bakayım. 75 canı var. AK ile vurmuş.
Beni Ar'la vurmuş. 65 canı kalmış. Vay be.
Nerede lan bunlar?
Şeyin ya o eteğin altındalar Çağdaş. Aha geldi mi?
Dur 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 dur. Ha? Vurdum.
Öldü mü?
Dur, yok dur.
Canı biraz kanıyor olabilirsin ha, dikkat et.
Yok kanamıyorum. Aa öldüm.
Oha ne oldu?
4 kişi geldiler, 4 kişi. Yanıma pompa. Aa o da öldü. O da onu da vurdu.
Ne oluyor lan? Dur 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 dur.
Oo bayağı katliam var. 2 kişiyle kapışıyordum. Arkadan beni öldürdü. Ondan sonra o 2 kişi öteki 2 kişiyle kapışıyor.
Ha, hala var çatışma, ben izliyorum abi.
Var var.
Ha bizim oyundaki çocuk devam ediyor şansı.
Var var fena.
Oha olaya bak, ne çatışma var ya.
<laughs> Durmadı durmadı, devam ediyor.
Hala silah sesleri duyuyorum ben abi. Şu bir tane devamlı ekrandan bir mavi kasklı herif geçiyor benim.
Şimdi bir daha geçti. Aha bak devam ediyor. Altlı bak. Şöyle oldu. Biz ortada kaldık hacı, öyle söyleyeyim.
Evet evet evet, aynen ortada kaldık.
Soldan bir grup geldi. Aşağıdan bir grup kaldı.
Arkadan gelmiş, dağın aşağısında bir grup var.
Bak hala devam ediyor. Tam benim önümde şu an ekranda.
Hadi be.
Mavi kat.
Tabii tabii şu an benim ekranda gözüküyor.
Aha bak mavi kasklı önümden geçti.
Arla sıkıyor.
Ha mavi kask ha benim de işte demin.
Arla sıkıyor.
Neyse biz burada videomuzu bitirelim değil mi Çağdaş?
Bence de.
Hı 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 hı.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bayağı bir arada kaldık yani.
Kemal abi.
Resmen çapraz ateşte kaldık.
Fenaydı.
Evet, bir sonraki H1Z1'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça.
Hoşçakalın.